Streets of Berlin, I must leave you soon. Oh, will you forget me? Was I ever really here? Streets of Berlin, I must leave you soon. Oh, will you forget me? Was I ever, was I ever really here? Find me a boy with ocean blue eyes. Show him no pity. Take out his eye. He doesn't want to see. How it can eat you alive, Berlin? Will you miss me? Will you cry out if I vanish into thin air? Berlin, vanish into the thin air, vanish into Berlin. Will you miss me? Streets of Berlin, what do you care? Will you cry out if I vanish into thin air? Streets of Berlin, will you miss me? Streets of Berlin, do you care? If I cry out and vanish in the air, If I cry out and vanish into thin air.
Kahve içer misin?
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi anlat Rudi.
Neyi?
Biliyorsun.
Bilmiyorum.
Hadi Rudi anlat.
Bilmiyorum. Bak ne diyeceğim.
Hı?
Ee, sence kira parasını Lena'dan isteyebilir miyim? O çok iyi birisi gerçekten. Yani hiç müzik kulağı yok ama muhteşem bir vücudu var. Teddy onun daha iyi bir yerde dans etmesi gerektiğini söyledi. Daha sessiz bir yer. Sence böyle bir şey mümkün mü? Yani sessiz bir yer yok ki, öyle bir yer yok. Lena şu turne işini de kaybetti. Yani meteliksiz olmalı. Yani biz, bize borç veremez. Kahvaltılık bir şeyler ister misin?
Çok mu kötüydüm?
Nasıl?
Dün gece çok mu kötüydüm?
Ha.
Hı?
Nasıl?
Çok mu kötüydüm? Bu yüzden söylemiyorsun.
Bak ne diyeceğim. Ee, ben e, kahvaltılık bir şeyler hazırlayacağım.
Benimle oyun oynama Rudi. Anlat, lütfen anlatır mı?
Yumurta ve peynir.
Hiçbir şey yemek istemiyorum.
Ben yumurtaları kulüpten yırttım. Kulüpte yumurtaya ihtiyaçları yok ki. İnsanlar oraya içmeye ve muhteşem bir gösteri seyretmeye geliyorlar. Bu çok komik çünkü gösteri berbat. Biliyorsun ben dans ederken hep başka şeyler düşünmek zorunda kalıyorum. İnsanlar senin hep nilüfer çiçekleri ya da hasır şapkalar düşündüğünü zannederler. Ama ben hep bakkal hesabı düşünmek zorunda kalıyorum ve bu hesap gerçekten kapanmadığı zaman ben hep bakkal hesabı düşünmeye çalışıyorum. Dans ederken.
Ne olur sus Rudi. Anladın mı?
Ne yaptım?
Hı?
Hı?
Ne yaptın?
Ben seni gerçekten çok seviyorum.
Rudi, çiçeklerin. Eğer söylemezsen bu piç kurularını fırlatıp atacağım.
Tamam yapma.
Bahseder misin? Geçen ay nasıl yaptın?
Bir tanesi Hayır, onu yapmayacaksın.
Aynen öyle şimdi yine yaparım. Bir kere anlat diyorsam anlat.
Ya kibar değil misin?
Uzatma ne olur bir kere anlat.
Onlara karşı kibar davranmalısın. Onlar seni duyabilirler. Onlar her şeyi duyarlar.
O öyle demek istemedi. O sadece akşamdan kalma, tamam mı? O çok üzgün şimdi.
Günaydın. Bu kim?
Kim kim?
Ne kim kim adam?
Hangi adam?
Saçmalama, ne demek hangi adam? Üstü çıplak günaydın dedi.
Senin eve attığın adam işte.
Ne yerdeki derili mi? Bak fırlatıp atacağım ama.
Evet o. Ne var? O seni eve attı, hepsi bu. Bütün o deriler, zincirler.
Ne?
Ona küçük fırtına süvarim dedin.
Saçmalama.
Arkadaşlarına hakaretler yağdırdın. Seni neden pataklamadılar anlamıyorum ama yapmadılar. Sen de onu aldın eve getirdin. Hepsi bu.
Üçlü mü yaptım?
Belki ikiniz bir üçlü yapmış olabilirsiniz. Bundan benim de hoşlandığımı sanıyorsun ama yanılıyorsun. Hoşlanmıyorum. Ayrıca sen ve diğer adamlar hep bir şekilde beni dışlıyorsunuz. Olan o.
Tamam şimdi.
Ah!
Oo.
Anlaşma yaptın satmak için.
yüz gram.
Hı.
yüz gram bizim kira paramızdan fazla. Kira parası. Tamam ona soralım.
O dalga mı geçiyor?
Evet ona soralım. Hayır dalga geçmiyorum, beni biliyorsun.
Onu eve çağırıyorsun ve kira parası için ondan borç mu istiyorsun?
Evet. Evet, evet Rudy, beni biliyorsun. Ben insanlarla böyle şeyleri rahat konuşuyorum. Evet, en azından deneyebiliriz.
Evet işte, ama bu sefer işe yaramaz.
Niye?
Çünkü senin zengin olduğunu zannediyor.
Zengin mi?
Ona zengin olduğunu söyledim.
İyi, aferin bana.
Ha bir de Polonyalı olduğunu söyledim.
Polonyalı ne?
Bilmem, aksanın da vardı.
Benim.
Evet.
Polonyalı. Sus.
Hı?
Ay, ap- aptal gibi mi görünüyorum?
Hayır, <laughs> baksana çizmeler, bornoz falan çok tatlı.
Hı?
Hı?
Ne?
Hı?
Sen de öyle.
Ee, yok şimdi olmaz.
Tamam sonra olsun.
Ee, sonra olsun.
Senin krevin.
Krevi mi?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Senin sesin farklı geliyor.
Aa.
Evet, senin sesin farklı. Senin aksanın yok.
Ha benim aksanım yok.
Senin aksanın yok.
Aksanım benim sarhoşken oluyor. Hı, sarhoşken oluyor.
Sarhoşken mi oluyor? Sarhoşken başka neler oluyor?
Evet. Ha? He? Dün gece nasıldı? Ha?
Dün gece mi?
İyi miydik? Ha?
Söyleyebilir miyim? Belki ben senin için yeteri kadar iyi değilim. Hı? Ya da senin için yeteri kadar zengin değilim. Ama benim babam saatçiydi. Bu da senin için yeterli değil, değil mi Baron?
Baron kim? Ama ben hiç bilmiyorum. Sus, onu da ara dedim. Sen daha iyi biliyorsun.
Ross, bir şey söyleyeceğim. Bana gülmek hoşunuza gidiyor değil mi sizin?
Ee, hayır bak.
Senin bana gülmek hoşuna gidiyor.
Hayır, e, dinle e, sen gerçekten çok tatlısın ve çok yakışıklısın. Ve ben senden gerçekten çok hoşlandım. Ama ama şunu bilmen gerekiyor ki benim bazen böyle kör kütük sarhoş olup bazı şeyleri abartmak gibi huyum var. Bende araba yok, ev yok, iş yok. Ben bazen sokakta çalışıyorum. Üçkağıt işleri yapıyorum, adamlarla çalışıyorum. Kokain falan satıyorum ama şu an hiç paramız yok.
Var mı?
Ve şu an kapıyı çalan adam bizim ev sahibimiz ve kirayı ödeyemezsek bizi siktirip sokağa atacak. Pisliğin içine, sidiğin içine düşeceğiz ikimiz.
Var mı?
Peki sana ispatlayacağım. Orada filmlerdeki gibi ev sahibi olduğunu sana ispatlayacağım. Trompet lütfen. Evet bayanlar ve baylar, işte karşınızda eşi benzeri görülmemiş ev sahibi Abraham Rosen. Rosen değil.
Sen, Wolfgang Grant, seni tutuklamaya geldim.
Orospu çocuğu! Aa! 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 Yardım edin! Aa! Yardım edin! Yardım edin!
Ben, Greta. Onlara Wolfgang Kranz'ın nerede olduğunu ben söyledim. Kahramanlarım, neredesiniz? Bütün acılı şarkılara son veriyorum. Kimi kandırıyorum? Kulübü kapatacağım. Belki kapatmam. Ama orada başka bir şey yapacağım. Göreceğiz. Salak ibneler. Hiç mi kafanız çalışmıyor? Burada kalamazsınız. Burası güvenli değil. Ha gitmeyin, kalın. Ölü ibneler olun. Kimin umurunda? Benim değil. Wolfgang Kranz. Ernst'in erkek arkadaşıydı. Karl Ernst'in. Çevrenizde olup bitenleri hiç merak etmiyor musun? Karl Ernst kimdi? Von Heldorf'un vekili. Von Heldorf'u tanıyor musunuz? Berlin'de fırtına süvarilerinin lideri. Bir travesti. Hitler'in arkadaşı, sağ kolu. Ve dün gece Hitler Rom'u tutuklattı. Aslında S A'da bir yetkilinin öldürüldüğü söyleniyor. Rom ve fırtına süvarileri Karl Ernst, Wolfgang Kranz ve von Heldorf ve diğerleri bir darbe planlıyormuş, öyle düşünüyorlar. Ben buna inanmıyorum. Ama nerede boksa öldürsünler birbirlerini, kimin umurunda. Ama öte taraftan bu kulübün sonu demek. Çünkü bir eşcinsel kulübü ancak Rom gibi birinin çevrede dolanmasıyla güvencededir. Ve siz eşcinseller artık popüler değilsiniz. Sizin güvenliğinizi Rom sağlıyor. Artık birer Yahudi gibisiniz.
Sevilmediniz bebeğim. Sevilmediniz. Ben mi? Ben eşcinsel değilim. Karım çocuklarım var. Ha, bugünlerde bu kimse hiçbir şey ifade etmiyor değil mi? Para neredeyse ben de oraya giderim. Giderdim. Para nerede? Burada. Ben Greta, Wolfgang Kranz'ın nerede olduğunu onlara ben söyledim. Söyledim. Kahretsin. Onlara Max ve Rudi'nin evlerini gösterdim. Neden olmasın? S S'lerle oyun oynanmaz. S S'lerle oyun oynanmaz.
Bizi diğer çadırlardan sürekli izliyorlar. Eğer birbirimize dokunduğumuzu görürlerse bizi buradan kovarlar. Yapma.
Streets of Berlin, I must leave you soon. Oh, will you forget me? Was I ever really here? Streets of Berlin, I must leave you soon. Will you forget me? Was I ever?
Wird mehr gefordert als von den Millionen der übrigen Volksgenossen. Für sie genügt nicht die bloße Ablegung des Bündnisses. Ich glaube, sondern das Wohl
Arkadaşın için üzgünüm.
Kim?
İşte arkadaşın.
Evet.
Buralarda pek sohbet edilmiyor değil mi?
Sen onu nasıl aldın?
Neyi?
Pembe üçgen.
Bir dilekçe imzaladım.
Nasıl bir dilekçe?
Magnus Hirschfeld için.
Hatırlıyorum onu Berlin'de.
Berlin.
Berlin. Şey yapmak istedim.
Eşcinselleri yasallaştırmak.
Hatırlıyorum.
Bir ara gerçekten başarıyordu. Bu sessiz bir hareketti. Sonra Naziler geldi. Ben o sırada hemşireydim. Bir eşcinsel hasta bakıcı olamaz dediler. Bir hastanın penisine dokunabilirmişim. Tanrı yasağı. Sonra hemşire olmam yerine mahkum olmamın daha uygun bir meslek olduğunu söylediler. Neyse işte ben pembe üçgenimi böyle aldım. Sen sarı yıldızını nasıl aldın?
Ben Yahudiyim.
Sen Yahudi değilsin, sen eşcinselsin.
Ben onu istemedim.
Neyi?
Pembe üçgen.
İstemedin mi?
İstemedim. En adisi ne olduğunu söyledim, ben de istemedim.
Ee?
Bir anlaşma yaptım ben.
Anlaşma yaptın.
Aynen öyle.
Gestapo'yla mı?
Aynen öyle.
Deliriyorum.
Biliyorum. Geceleri rüyamda kayalar görüyorum. Gözlerimi kapatıyorum ve kaya taşıyorum. Hiç bitmiyor kayalar. Kayalar hiç bitmiyor. Deliriyorum.
Hangi deliriyorsun? Evet, başka şeyler var.
Düşünemem. Bütün gece ayaktaydım.
Neden?
Hani duymadın mı? Bütün gece bizim baraka dışarıda bekledi.
Niye?
Biri kendini öldürdü, ceza.
Yaşarım mı?
Hayır, değil. Yaşayanların kendini öldürmesi onlar için önemli değil. Ama normal biri hala kendini öldürmeye kalkıyorsa bir çeşit karşı koymadır değil mi? İşte bundan nefret ediyorlar.
Çok üzüldüm.
Tabii. Bizim...
Sen Yahudi.
Evet efendim.
Rahat.
Evet efendim.
Ve seyret.
Evet efendim.
Sen sapık.
Evet efendim.
Şapkanı fırlat.
Evet efendim.
Oraya değil.
Oraya değil mi efendim?
Hayır, şapkanı al.
Evet efendim.
Tel örgüye doğru fırlat.
Tel örgü mü efendim?
Evet, tel örgü. Pekala, bekleyeceğiz. Daha iyi misin?
Evet efendim.
İyiyim. Yaramaz öksürük.
Evet efendim, yaramaz öksürük.
Takma. Şapkanı fırlat. Tel örgüye doğru. Güzel. Sen Yahudi.
Evet efendim.
Seyrediyor musun?
Evet efendim. Evet efendim.
Bana bak.
Evet efendim.
Sen sapık.
Evet efendim.
Şapkanı al.
Hemen mi efendim?
Hemen.
Şapkam olmadan çalışsam efendim?
Olmaz.
Evet efendim. Olmaz.
Beni tırmalamaya çalıştı. Sen Yahudi. Evet. Umarım ilaç işe yaramıştır. Güzel. Şu cesetten de kurtul.
Sana hiç sarılmamışım. Sakın merak etme. Her gün seni yerine de iki sefer yapacağım. Her gün senin taşlarını taşıyacağım. Sakın merak etme.
Streets of Berlin, I must leave you soon. Oh, will you forget me? Was I ever really here? Streets of Berlin, I must leave you soon. Oh, will you forget me? Was I ever, was I ever really here?